Selamlar efendim. Gayrimenkul Yatırımı programımızın dördüncü bölümünde beraberiz. Valla programa çok büyük ilgi var. Size çok teşekkür ederiz. En baştan söyleyelim bu sefer. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Tabii kimle beraberiz? Ahmet Büyükduman'la. Abi hoş geldin.
Merhaba Emrah, hoş bulduk.
Şimdi bugün nelerden konuşacağız? Biraz ondan bahsedeyim. Bir, biz bu programı Perşembe çekiyoruz, pazar yayınlıyoruz. Onu söyleyelim. Onun için bugün enflasyon raporu sunumu vardı. Orada kiralarla ilgili önemli bilgiler var. Onu konuşacağız. İki, bu hafta konut satış verisini aldık. Onu konuşacağız. Bugün gayrimenkul sertifikası borsada işlem görmeye başladı. Onu konuşacağız. Arazi yatırımı nerede yapılır, nerede yapılmalı? Biraz ondan bahsedeceğiz. Vaktimiz kalırsa inşaat ruhsatı, yapı kullanım izni, bunların birbirleriyle ilişkisine onlara bakacağız. Dolu dolu bir program var. Konut satışlarıyla başlayalım istersen abi.
Başlayalım.
iki bin yirmi beş Temmuz ayında şöyle bir bakıyorum önümüzdeki, önümdeki grafiğe, izleyicilerimiz de görecektir. iki bin on üçten beri en yüksek konut satış adedini gördüğümüz Temmuz ayı. Bir iki bin yirmide geçilmiş. Onun sebeplerini zaten sen bize söylersin. Maşallah çok iyi gidiyor konut satışları. Ne dersin? <laughs>
<laughs> Bununla ilgili de herkes atıyor. Niye, ne oluyor, nasıl bir para politikası, sıkı para maliye politikası vesaire diye.
Hah, evet. Yani faizler o kadar yüksek madem nasıl bu kadar ev alınıp satılıyor?
Nasıl oluyor? Evet, evet, evet. Hakikaten e, belki de, belki de öyle bakmak lazım.
Halbuki belki de sebebi.
iki bin yirmi yılında e, sıfır altmış dokuz meşhur faiz oranı vardı.
Hmm.
E, ve patlamıştı.
Evet.
Zaten bir ayda iki yüz yirmi bin falan konut satılmıştı yani.
Muazzam aylık faiz oranı, evet.
Acayip bir şeydi. Onu çıkartırsak o bir istisna. Şu anda kredi de yok ortada. E, faiz oranları da malum belli bir noktada. Buna rağmen bu kadar konut satılıyor olması gerçekten hayret verici e, gibi gözüküyor. Bir tanesi şu, iş günü sayısı. Yani yirmi iki iş günü var Temmuz'da. Dolayısıyla böyle bir iş günü sayısı böyle on bin on beş bin artırabiliyor şeyi. Ne denir?
Hmm.
Konut satışlarını. Ama onun...
Ama bir şey söyleyeceğim. Ocak-Temmuz arası baktığımızda da yine iki bin yirmiden sonraki en yüksek yıldayız.
Evet evet haklısın. Ee, sadece şeye dikkat çekmek için söyledim. Gün sayısını unutmamak lazım mukayese ederken diye.
Evet.
Hakikaten ciddi bir şey var. Konutta yönelik bir talep var. Ben bunu şey olarak düşünüyorum. Bir, yani iki bin yirmideki Türkiye'de değiliz. Üzerinden beş yıl daha geçti. Türkiye nüfusu da e, bu süreçte büyüdü.
Hmm.
Türkiye'deki hane halkı sayısı muhtemelen bu süreçte iki milyon hane ilave oldu. O zaman yirmi beş milyon hane vardı. Şimdi yirmi yedi milyon var. Buna bir trend olarak bakmak lazım. Eğer geriye gitseydi şaşmak gerekiyordu bu hareketten. Ama yine de sıra dışı e, diyebiliriz. Yine de yüksek diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz faiz koşullarında hani paranı bankaya koymak yerine gidip gayrimenkul almak. Üstelik de gayrimenkul fiyatlarındaki artış da e, enflasyona yakın seyrederken.
E, bence şey, e, nasıl derler, önemli bir artış ve herhalde Türkiye'de böyle bir şey yapmak daha insanların işine geliyor. Yani
Evet. Bir faizler düşüyor beklentisi var.
beklentisi. Evet.
Bir de faiz hassasiyeti olan önemli sayıda yatırımcı var. Bir de faiz tarafı çok kayıt içi. Burada kayıt dışı taraf da var senin de bildiğin gibi.
Evet, evet, evet.
Onun, onların da etkisi olabilir. Birinci el konut satışlarının payı da bir iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ciddi bir kırılma var.
Evet.
Konudan konuya atlıyor gibi oluyorum ama e, şimdi yüzde kırk altı buçukmuş.
Gayet iyi oluyor.
yüzde otuz iki nokta üçe düşmüş. Öyle devam ediyor. Yani altı yedi yıldır böyle devam ediyor.
Evet, evet, yüzde otuzlar civarında iki bin on sekizden beridir. Ondan önce de yüzde kırk yedi kırk altı civarında idi.
Hı hı. İpotekli satışlar da buna paralel mi peki? Birinci el konut satışlarının düşmesiyle beraber.
İpotekli satışlar dalga gösterdi. O iki bin yirmide bir zıpladı.
Hı hı.
Fakat son birkaç senedir işte yüzde onlar civarında, on beş ile yirmi arasında dalgalanıyor. Hatta iki sene önce neredeyse yüzde beşe düştü.
Ha, o, onun da grafiği var burada.
Evet, aylar oldu, aşağıya geldi. Şimdi şöyle bir durum var. iki bin on sekiz Rahip Brunson krizi.
Hı hı.
Orada kurum patlaması, faizlerin yükselmesi inşaat üretimi üzerinde çok ciddi bir etki yaptı. Ee, belki grafikler yine görürüz. iki bin on sekizden önce biz her yıl ortalama sekiz yüz bin yeni konut başlangıcı yapıyorduk. Hı. Buna inşaat ruhsatı diyoruz. Ruhsat alınan daire sayısı. iki bin on sekizden sonra dalgalanmakla beraber ortalaması altı yüz bine düştük.
Hı hı.
Şimdi buradan şuna bakabiliriz. Birinci el, ikinci el kırılımı da yüzde kırk altıdan, yani birinci el konut satışı yüzde kırk altı iken yüzde otuz ikiye düştü.
Yıllara göre yapı ruhsatı alınan daire sayıları grafiğinden bahsediyorsun.
Evet, oradan bahsediyorum. Dolayısıyla piyasada yeni üretilen konut olmadığı için satışı da kim ne alsın?
Sıfır konut yok ki kim ne alsın diyorsun.
Yani var ama yeterli, eskisi kadar hareketli değil. Peki neden o dönemde biz ortalama sekiz yüz bin yeni konut başlangıcı yaparken sonra altı yüz bine düştük?
Hı hı.
İşte bu da biraz finansmanla da ilgili olan bir şey. Çünkü o tarihten önce ipotekli konut satışlarına baksak yüzde otuz beşler civarında yıllık ortalaması. E şimdi buraya baktığımız zaman yüzde on beş ile yirmi arasında dalgalanıyor. Demek ki ortada aslında bu üretimi finanse edecek kaynak da kalmamış bir taraftan.
Hı hı.
Veya tüketimi de finanse edecek, yani oradan iki taraflı bir şekilde.
İki taraflı. Faizlerin yüksekliği iki tarafta vuruyor.
Peki önceden hem satın almayı destekleyecek kredi faizleri ve kredi vardı, hem de üretimi destekleyen aslında farklı bir finansman modeli vardı. O da şuydu. Bir müteahhit inşaata başladığında hemen gelip ondan üç beş tane konut satın alabilen e, tasarruf sahipleri vardı ve onlar için bu projeye ortak olmak e, önemli bir yatırım fırsatıydı. iki bin on sekizden sonra bunlar da ortadan kayboldu. Yani gittiler. Dolayısıyla müteahhit sadece satabildiği kadar yapabilir hale geldi ve bizim arz noksanlığımız e, o tarihten beridir devam ediyor.
Şu e, enteresan bir grafik var. E, yapı ruhsatı alınan konutların ortalama büyüklüğü ve burada bir konutlarda da e, büyüklüklerinde de düşüş var.
Evet, shrinkflasyon diyorlar ya.
<laughs>
<laughs> Shrink
Şey bu. Ülker çikolata, çikolatalı gofretin fiyatı aynı kalıp boyutunun küçültmesine şrinkflasyon diyoruz biz.
küçülmesi.
O aslında zımni bir enflasyon anlamına geliyor.
Evet. Tuzlu tuzlu fıstık da öyle doksan gram artık.
Konutlarda da benzer bir şey var. <laughs> yüz gram değil doksan gram.
Mesela <laughs> yüz gram değil doksan gram fiyatı.
<laughs>
Konutlarda da öyle. Çünkü şöyle ister istemez satın alma gücüne hitap edebilmek için maliyetleri aşağıya çekmeniz lazım. O zaman daha küçük konut yapmaya yöneliyorsunuz. Ha, bunun arkasında bir başka bizim demografik dinamizmimiz de var. O nedir? Ortalama hane halkı büyüklüğü.
Hmm.
Yani her geçen yıl bizim ortalama hane halkı büyüklüğümüz de azalıyor. Mesela şu anda üç nokta bir ama yirmi yıl önce dört nokta iki idi.
Evet, evler de ona mukabil küçülüyor.
Evler de ona mukabil küçülüyor.
Bütün dünyada da benzer bir trend var.
Evet, fakat bu trendin son bir iki yılda ciddi hızlandığını görüyoruz. İşte o şrinkflasyon.
Hmm. Hmm. Şimdi az önce şeyi konuştuk. Konut satışlarında ciddi bir artış var. Bunu belli yerlerde ben görüyorum. Son dönem Türkiye'nin trendi bu. İhracatta Türkiye rekorlar kırıyor. İhracatçılarla konuşuyorsunuz. İnanılmaz şikayetçiler. Turizmde Türkiye rekorlar kırıyor. Turizmcilerle konuşuyorsunuz. Çok şikayetçiler. Konut satışlarında rekorlar kırılıyor. Emlakçılarla konuşuyorsunuz ki bizim bu programın çok ciddi sayıda emlakçı izleyicisi var. Buradan onlara selamlar. Çok şikayetçiler durumdan. Bu kadar konut iyi satılıyorsa madem emlakçılar neden serzeniş içerisindeler?
Evet, ihracat tarafı benim çok bildiğim bir taraf olmadığı için bir şey diyemeyeceğim ama emlak tarafında <laughs> harika söyledin.
Ben konuya girizgah yapmak için oradan periferiden dolaştım.
Bir hipotezim var ama biliyorsun hipotez henüz kanıtlanması, test edilmesi lazım.
Test, test edilmedi.
Şimdi hipotezlerimden bir tanesi şu. Gerçekte piyasada yüz kırk üç bin konut satılıyor ama bu satılan konutlar aslında ucuz konutlar.
Hmm.
Yani işte dört milyonun altında, üç, medyan konutun altında üç milyon, iki milyon, dört milyonluk konutlar. Bu ne anlama, bunu nereden anlayabiliyoruz? Merkez Bankası'nın birim fiyat açıklıyor. Şimdi Merkez Bankası bir de konut fiyat endeksi açıklıyor.
Evet, bizim hep dikkat çektiğimiz zaten ikinci konut fiyat endeksi. Ama önemli olan ilki.
Eh, yani evet, biz konut fiyat endeksini takip ediyoruz. Konut fiyat endeksinin şöyle bir özelliği var. Kalite etkisinden arındırılmış saf fiyatları ölçüyor.
Hı hı.
Yani şöyle oluyor. Bir dönem piyasada çok iyi, çok kaliteli, pahalı konutlar satılırsa örneğin bu endeksi aslında gereğinden fazla yüksekmiş gibi gösterebilir.
Hı hı. Hı hı.
Veya bir dönem daha düşük kaliteli ucuz konutlar satılırsa bu defa da endeksi e, gereğinden daha düşük gösterebilir. Bundan kurtulabilmek için kalite etkisinden arındırılma denilen bir sistem kullanıyor.
Evet. Aslında Merkez Bankası onu diğer ürünler için de yapıyor.
Yapıyor.
Zaman içerisinde, aslında onun teknik şeyi o. Zaman içerisinde kalite arttığı için bu fiyat artışları armutla armutu kıyaslamıyoruz. Armutla daha iyi bir armutu kıyaslıyoruz. Halbuki armutla armutu kıyaslamamız için o ikinci armutun iyileşmesinin etkisini oradan bertaraf etmemiz gerekiyor.
Bravo.
O zaman da işte az önce senin söylediğin rakama geliyoruz.
Biraz daha basitleştirelim. Mesela cep telefonu.
Mesela yani e, bunu biraz daha uzun dönemde dikkate alırsak, örneğin otuz sene önceki cep telefonları aklınıza gelsin veya on sene önceki.
Evet. Hı hı.
Şimdi aslında cep telefonu aynı. Bunun fiyatını ölçmek için ondaki değişen kalite unsurlarını da arındırarak bir bakmak lazım.
Evet.
Onu ölçüyor. Fakat birim fiyat öyle değil. Birim fiyat ortanca e, konut fiyatlarını ölçüyor ve şimdi söylüyorum, konut fiyat endeksinde bir yıllık değişim yüzde otuz üç, birim fiyatta değişim yüzde yirmi iki buçuk, hadi yirmi üç diyelim, on puan daha aşağıda.
Hı hı.
Yani bu şu demek, piyasada işlem adedi yüksek ama her bir işlemin birim değeri düşük. Dolayısıyla toplam işlem cirosu, hacmi, parasal hacmi düşmüş oluyor.
Hı hı.
Zaten burada kafadan bir yüzde on aşağıda.
Yani gördüğümüz kadar aslında Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksinde açıkladığı yüzde otuz üç kadar bir fiyat artışı e, yok.
Gözlenebilir elde filan. Yok.
Yok.
Böyle bir fiyat artışı yok. Bu birinci yani hipotezim, e, bu açıklanabilir. Öbür tarafta göstereyim. İkincisi, e, peki daha düşük kaliteli konutlar satılıyorsa bunlar nerede satılıyor? İşte bunlar aslında sokak arasında daha organize olmamış, işte bir marka altına girmemiş semtlerdeki emlakçıların piyasasında işlem görüyor.
Hı hı.
Öbür taraftan işte daha sesini kamuoyuna duyurabilme yeteneğine sahip olan işte markalı emlakçılar ya da projeden satış yapanlar e, piyasadaki bu alt segmente kayış dolayısıyla önemli ölçüde işlem kaybediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla onlar diyor ki iş yok, iş yapamıyoruz. E, onların segmentinden bir aşağı segmente kaymış. Yani pazarları zayıflamış. Bir üçüncü açıklama belki o da şu. Şimdi bu tür ekonomik zorluk dönemlerinde işte erken emeklilikle şunla bununla işinden uzaklaşmak ya da ayrılmak durumunda kalan insanlar bir giriş bariyeri olmadığı için emlak danışmanlığı ya da emlak sektörüne tercih edebiliyorlar ve son zamanlarda da orada bir hayli bir şey var.
Hı hı.
Yoğunlaşma var, arz artışı var.
Arz artışı, emek artışı.
Öyle olunca da bu defa ne oluyor? Gayrimenkul danışmanı ya da emlakçı başına işlem hacmi düşüyor. Zaten işlem hacmi düşmüş.
Evet.
İşlem başına da dediğimiz zaman o zaman doğal olarak diyor ki iş yok. Evet, haklılar o açıdan bakarsak ama sayılarda rekor kırıyor diyor.
Hı hı. Artıyor. Evet.
<laughs>
Şimdi hem senin az önce söylediğin bu projeyle normal sokak arasındaki evlerin yani armut armut ya da elma elma kıyaslaması, hem de şimdi önümde piyasa açık. Aslında bizim birkaç haftadır konuştuğumuz gayrimenkul sertifikası meselesini de geçen hafta biz bu minvalde konuşmuştuk. Yani fiyatlar çok yüksek açıklandı denmesinin nedeni o elma ile elmayı değil elma ile armutu kıyaslamasından kaynaklanıyor falan gibi bir savunma vardı. Şimdi bugün işleme açıldı. yedi elli dokuzdan halka arz edilmişti biliyorsun. Şu anda beş kırk sekiz itibariyle saat yüzde bir nokta seksen dört aşağıda. Yani yedi elli dokuz açılan sertifika yedi kırk beşe gelmiş durumda.
Dolayısıyla her e, halka arzın ilk günlerinde böyle ya yukarı ya aşağı yönlü bir hareket olur. Sonradan bir şekilde mecrana otur, oturur. Burada tabii enteresan bir durum var. Onu hatırlatalım. Muhtemelen önümüzdeki günlerde şey devreye girecektir. Piyasa yapıcılık ve likidite sağlayıcılığı meselesi, fiyat istikrarı meselesi devreye girecektir. Çünkü bunu niye söylüyorum? Halka arz edilmeden önce bunların olacağına ilişkin ilgili kuruluşlardan açıklama gelmişti. Onun da altını çizmiş olalım. Şimdi var mı bu konuda söylemek istediğim bir şey?
Yani ben biraz daha izlemek gerekir. İlk gün çok bir işaret değil.
Tabii.
Ama tahmin ediyorum hani arkada buna hazırlıklı bir yapı vardır.
Yapı var. Evet.
Bir de yedi yüz bin galiba yatırımcının olduğu bir piyasadan söz ediyoruz. Yani burada hani o kadar da büyük dalgalanmalar beklemek ne kadar gerçekçi bilemiyorum.
Evet. Zaten doğası gereği de olmaması gerekiyor.
Evet.
Çünkü konut piyasasıyla borsayı bir araya getiren bir işlem olduğu için bu konut piyasası yatırımcısı biliyorsun o kadar dalgalanmaya pek alışık değil. Bunu da çok istemez. Onun için bu modelin selahiyeti açısından da ya da önümüzdeki projelerde olup olmaması açısından da bu konudaki hareketler bence çok belirleyici olacak. Yani bir prototip olacak mı yoksa olmayacak mı onu burada göreceğiz. Ben bir sermaye piyasaları uzmanı olarak çok yakından ve heyecanla izliyorum açıkçası.
Ben de bir gayrimenkul <laughs> tarafının takipçisi olarak
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi ben bugün Merkez Bankası'nın, ki şöyle gösterelim, Merkez Bankası'nın şeyini kullanıyoruz, blok notunu kullanıyoruz. Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumuna gittim ve orada Sayın Başkan enflasyonla ilgili konuşurken bizim geçen hafta konuştuğumuz aylık yüzde dörtlere yakın kiralarda artış olduğunu ve bunu yıllıklandırdığımız zaman aslında yıllıkta öyle e, enflasyonun manşette çıktığı gibi değil, yüzde altmışlar civarında bir yere geldiğini söyledi. Tam rakamı söyleyeyim. altmış üç nokta altı. Normalde enflasyon, kira enflasyonu yetmiş sekiz nokta dokuz. Dolayısıyla burası biraz daha mutedil bir yere geldi ama bizim enflasyonla mücadelemizi en fazla zorlayan iki alandan bir tanesi eğitim, diğeri de kira diye belirtti. Tam da bizim konumuz. Ne diyorsun abi? Burada en azından Merkez Bankası'na yardımcı olacak önümüzdeki dönem göstergeler olacak mı?
göstergeler var zaten. Yani kira fiyatlarının ciddi bir mevsimselliği var. O da şeyden itibaren başlıyor. İşte Mart'tan Temmuz sonuna kadar o süreçte kiralar ciddi ölçüde artıyor. Tabii şeyden bahsediyorum aslında. Nasıl derler? İlan kiralarından. Piyasadaki boş olup da kiraya verilecek mülklerde kuvvetli bir mevsimsel ilişki var. Bu da Mart'tan Temmuz sonuna kadar devam ediyor. Yani Ağustos'tan itibaren de işte üniversiteler, kayıtlar vesaire Eylül'den sonra görece sakinleşmiş bir kira enflasyonuyla karşılaşacağımızı düşünüyorum ben.
Aha.
Sayın Başkan'ın söylediklerinin bir şeyi var, altyapısı var.
Tabii bir de matematiksel olarak da zaten maksimum kira zammının ne kadar olacağını biz geçmiş on iki aylık enflasyon ortalamasına göre. Şimdi enflasyon düşüş trendinde olduğu için o rakam da sürekli aşağı doğru iniş gösterecek.
O da arkadan gelecek. Şöyle söyleyebilirim. Şu anda yüzde kırk bir, yıl sonuna doğru o da bir altı yedi puan daha Düşecek, yüzde otuzlara yaklaşacak.
Düşecek. Tabii enflasyon düşmeye devam ederse önümüzdeki sene daha da düşecek.
Tabii o da önümüzde daha da düşecek.
İnşallah diyoruz tabii ki.
Evet, yani Merkez Bankası'nı elini biraz kolaylaştıracak.
Evet, şimdi şu arazi yatırımı meselesiyle ilgili de çok fazla soru geliyor. Arsa arazi yatırımı.
Evet.
Orada senin çok güzel tezlerin var. Bir kere kentleşmeyle arazi yatırımı arasında nasıl bir ilişki var? Ve bu manada da hala bizim bildiğimiz klasik anlamda arsa arazi yatırımı önümüzdeki dönemde iş yapar mı?
Kentleşme ile arsa arazi yatırım arasında çok ciddi bir şey vardı, ilişki vardı. Şimdi şöyle bakalım. Bir sanayi devrimi öncesi toplumların yüzde yirmisi şehirlerde yaşardı, yüzde sekseni köylerde yaşardı.
Hı hı.
Sanayi devrimi başladı, bu trend terse döndü. Örneğin biz bin dokuz yüz ellilerde girdik buna Türkiye olarak. Yani bin sekiz yüzlerde Avrupa'nın başladığı yerde.
bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda oraya girdiğimiz şeyi Orhan Pamuk'un çok güzel bir romanı var. Kafamda Bir Tuhaflık diye orada anlatıyor. İlgililere de buradan tavsiye edelim.
Evet. Şimdi ne oluyor? Kentler hızla büyümeye başlıyor sanayileşmenin sonucu. Üretim yapabilmek için üretim faktörlerinden iş gücünün bir araya gelerek çalışması gerekiyor. Sanayi bu demek. E öyle olunca kentler hızlı bir şekilde büyüyor. Bir de kentler hiyerarşisi var tabii toplumlarda. Kentler hızla büyüyünce kentlerin çeperlerindeki araziler de inanılmaz değer kazanıyor ve bunun üzerine bir tür hikayeler var işte. Fi tarihinde gelmiş de işte oraya bir gecekondu yapmış. Şimdi yirmi tane dairesi var. Bunlar da çok anlatılan hikaye ve gerçektir de.
Evet. Bu arada bir şey soracağım. Ben bunu hep merak ediyorum, unutuyorum sormayı. Neden batıya doğru büyüyor şehirler genelde? Bursa'da mesela öyle, İstanbul'da öyle, Ankara'da öyle.
Şimdi şöyle aslında kuzey yarımküredeki kentlerin öyle bir büyüme eğilimi var.
Hmm.
Güney yarımkürede de tersine hareket yapıyor.
Hmm.
Valla coğrafyacılar herhalde daha iyi biliyorlar ama böyle bir şey var kentlerde.
<laughs> Coğrafyacılar açıklasın.
Kentlerde. Şimdi bizim kafamızda şöyle bir paradigma var. İşte dedem, dedemin dedesi gelmiş. Örneğin benim dedem bugün Antalya'nın tam göbeğinde olan bir araziye geldiği zaman delirip dağa kaçtığını söylemişler yani.
Hmm.
Şimdi değil mi? Böyle kafamızda böyle bir şey var. Kentin yakınında, yakında imar gelecek, kent büyüyecek, oraya yaklaşacak. Bugün tarla olan yerler yarın çok kıymetli hale gelecek kent büyüdükçe. Ve bu da doğrulanmış, test edilmiş sürekli ama ne zamana kadar? Kentlerin büyümesinin sınırına gelene kadar. Artık biz de toplum olarak belki çok az kaldı. Yani kentte bazı kentler büyümeye yine kısmen devam edecek ama artık bu trendin kırıldığı bir döneme giriyoruz.
Hı hı.
Çünkü sanayi ekonomilerde artık başat verimlilik kaynağı değil. Ve insanların artı değer üretmek için fiziken aynı mekanda bir araya gelerek çalışmalarına çok daha fazla gerek yok. Çünkü daha fazla üretmeye gerek yok. Yani sanayi ne yapıyor? Şekil faydası ortaya koyuyor.
Hı hı.
E, şimdi biz aynı arabayı yarın bir gün şoförsüz arabalar çıktığında bugün bir arabayı iki saat kullanırken şoförsüz arabayı yirmi saat kullanabileceğiz.
Hı hı.
Öyle olunca bir araba on arabalık görev yapmış olacak. Dolayısıyla otomobil endüstrisinin de yirmi araba üretmeye ihtiyacı kalmayacak.
Verimlilik artmış olacak aslında.
Verimlilik artmış olacak. Veya konaklama sektöründeki bu paylaşım ekonomisi vesaire. Şimdi bunlar önümüzdeki dönemlerde eğer siz herhangi bir yerden örneğin Starlink'le hiç bağlantıya gerek uydu vasıtasıyla internete bağlanabiliyorsanız ve emeğinizi de internet üzerinden bir masa başından piyasaya arz edebiliyorsanız o zaman sizin için mekanla, mekandan bağımsızlaşıyorsunuz üretim yapabilmek için.
Hı hı.
Eğer elinizde böyle bir seçenek olursa nasıl bir ortamda yaşamak istersiniz? Örneğin işte İstanbul'da işte bahçeli bir evim olsun, şöyle olsun dediğiniz zaman birkaç milyon dolardan bahsediyorsunuz. Oysa bunu aynı doğa içindeki keyfi çok çok daha onda biri belki fiyatlarına sağlamak mümkün. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde mega trendlerden bir tanesi de şehirlerin küçülmeye başlaması olacak.
Hı hı.
Nüfusun coğrafya üzerinde daha dengeli bir şekilde dağılmasıyla karşılaşacağız. O zaman da eskiden büyüyen şehirlerin küçülmeye başladığını ve değerlerin de göçmeye başladığını göreceğiz. Yani sadece nüfusun yer değiştirip bir kentten başka bir bölgeye göçmesiyle değil, değer göçü de ortaya çıkacak. Dolayısıyla gayrimenkul değerlerinde de ciddi ölçüde özellikle büyük şehirlerde önümüzdeki yirmi otuz yıllık trendde reel anlamda gerileme görme ihtimalimiz çok kuvvetli.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için şöyle bir anahtar söyleyelim. Hani neresi daha değerli olacak falan derken biz gayrimenkul literatüründe şunu söylüyoruz. Hani parayı takip et diye bir şey var ya. Para nerede kazanılacak ve nerede harcanılacak? Klasik olarak bakalım. Klasik olarak Türkiye'de para İstanbul'da kazanıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin en pahalı e, emlakın bulunduğu, arazi rantının en yüksek olduğu yer İstanbul. Aynı zamanda nerede harcanıyor? Tabii basitleştirerek söylüyorum. Bodrum'da harcanıyor.
Hı hı.
Orada da aynı şekilde emlak değerleri yüksek. Önümüzdeki dönemde, yani artık sanayisizleşmenin olduğu bir dönemde, kentlerin çözülmeye başladığı bir dönemde o zaman sorumuz şu olmalı. Para nerede kazanılacak? İnternetten uzakta nerede çalışılabiliyorsa orada kazanılacak. Peki nerede harcanacak? Aslında şöyle bir ayrım vardı. Paranın kazanıldığı yerde harcandığı yer çoğu zaman birbiriyle aynı yerdir. Ama bazen de Bodrum İstanbul ikileminde ayrışabilir.
Aha.
Şimdi daha da birbiriyle bütünleştiği bir şey hali.
Bütünleşecek. Şimdi çok önemli şeyler söyledin abi.
Hani.
Senin söylediğin benzerini bugün Merkez Bankası Başkanı Yardımcısı Hatice Karahan da söyledi. Dedi ki üretim motifi değişiyor.
Aa, ne güzel.
Sanayi ile hizmetler arasında bir geçişkenlik var. Çünkü ülkeler geliştikçe sanayiden hizmetlere doğru bir istihdam kayışı olur. Çünkü sanayideki verimlilik arttığı için orada o kadar büyük iş gücüne ihtiyaç olmuyor. Türkiye'nin istihdam motifinin bu şekilde değişmesi de gayet doğal dedi. Senin söylediğin direkt olarak aslında başka bir yerden teyit eden bir unsur. Üretim modelleri değişiyor. Bu çok önemli bir. İkincisi de eskinin ezberleriyle demek ki gayrimenkul yatırımı yapılmayacak. Yani hem konut hem arsa hem arazi anlamında söylüyorum. Bunu da senin dediğin gibi uzaktan çalışmanın kolaylığı ve kentte artık ne işimiz var diyor insanlar. Orada da şeyler de belki yer de söylemek lazım. Tabii ki kendilerini mutlu hissedecekleri, işte belki denize yakın, iklimi iyi olan, yeşilliği olan falan yerlere gidecekler. Orada da tabii küresel ısınmayı falan da dikkate almak lazım. Yani çünkü Türk, Türkiye'nin güneyi gittikçe ısınıyor.
Evet. Denizlerin yükselmesi falan.
Dolayısıyla hani buradan aslında benim çıkaracağım şey bir Kuzey Ege. Orayı biraz ön plana çıkartabiliriz belki. Trakya tarafını belki ön plana çıkartabiliriz. Biraz Batı Karadeniz, yani İstanbul'a yakın yine oralar ön plana çıkabilir.
Olabilir.
Bilmiyorum hani e,
Evet, bunları kesiştirmek lazım işte. Gelecekte nereler tercih edilecek, nasıl olacak? Bir on beş yirmi yıllık perspektif burada bir yatırım anahtarı bize verdiği için ben arsaya, araziye yatırım yapacağım diyenler için bir anahtar olabilir.
evet. Yatırım tavsiyesi değildir ama yani İstanbul'da evet bir yer, bir, bir sürü yer söyledik.
Zaten bir yer söylemiyoruz yani. Bir sürü yer var. <laughs> Tabii bir de dijital nomad denilen hani dijital göçmenler var. Burada sadece ülke içiyle bunu düşünmemek lazım.
Hı hı.
Örneğin siz Danimarka'da, İsveç'te, İskoçya'da buz gibi havada yaşayan ama çalışmak için de fiziken orada olmak zorunda kalmayan insanlar nereye gidecektir dediğimizde Akdeniz dünyasıdır.
Hı hı.
Yani dünyada hakikaten çok tatlı bir yer. Ee, yani yine Avrupa'da kalacaksanız İtalya, İspanya sahilleri gibi. Ama biraz daha Afrika doğru giderseniz belki Tunus, efendim Malta, Yunanistan, biz, Hırvatistan.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Türkiye Türkiye'de ciddi bir alternatif burada sonuçta
Evet. Dolayısıyla oradaki bir şeyin, ne denir, serpintinin bile geleceği yerler önemli ölçüde arsa arazi fiyatlarını da etkileyecektir. Yani eski ezberlerle yine kentin çeperinde al, at, unut yirmi sene sonra, yirmi sene sonra <laughs> ellerinde aynı arazi kalabilir.
etkileyecek tabii.
<laughs>
<laughs> Evet, e, bu şeye Levent'e e, zamanında domuz iniyormuş, şimdi işte milyon dolar oldu falan hikayesi artık bir yerde son bulmak durumunda gibi gözüküyor. Evet, bu tarz trendleri olduktan sonra değil içinden geçerken görebilmek ciddi bir uzmanlık gerektiriyor. Ee, onun için bu konuda zaten seninle programı yapıyoruz. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Tabii bizim doğru yapıp yapmadığımızı da tarih bir şekilde değerlendirecek.
Evet, otuz sene sonra biz <laughs> Olursak.
<laughs>
<laughs>
Analizler tarihin testinden geçtikten sonra bir şekilde başarıya ulaşıp ulaşmadığı belli oluyor.
Sonra.
Ama yatırım böyle bir şey zaten. Yani belirsizlik içerisinde en azından bir ışık tutmaya çalışıyoruz. Eklemek istediğim bir şey var mı abi? Bir sürü konuya değindik.
Ha, yok bugün için. Evet.
Ee, önümüzdeki hafta biraz daha bu e, yapı ruhsatı, iskan meselesine falan biraz daha gireriz.
Evet, bir bakalım.
Tabii ki konut fiyat endeksi açıklanacak. Ona bakarız. Ee, onun dışında burası Türkiye. İlla ki yeni konular da çıkıyor. Ee, ağzına sağlık. Yine dolu dolu bir program oldu. Efendim e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gayrimenkul Yatırım programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın.